Evet arkadaşlar, nasılsınız? Aa, pardon bir saniye, video böyle çekilmiyordu değil mi? Hemen değiştiriyorum, pardon. Evet arkadaşlar, nasılsın bakalım, iyi misiniz?
Gibi ben ne iyisi anasını satayım.
Hangi serverda olduğunuzu tahmin etmeye bile gerek yok. Mineland'da oynuyorum ama. Normalde bu videonun konusu yok falan. Rastgele video çekiyorum. Sen bir siktir it önümden dostum ya. Şu yeşil gelsin de anasını sikeyim. Adam kılıçla yol yapıyor, ne güzel amına koyayım. Evet, siktir git. Defol. Allah'ın amına. Biliyorsunuz bu arada, gerçekten söyleyeyim size. Sen ne yapıyorsun amına? Geri zekalı herif. Oba siktir git hadi. Bu arada gram enerjim yok. Fark etmişsinizdir zaten.
Ben mi demişim onu?
Instagram'dan da bildirim geldi. Kim yazmış amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Furkan yazmış, Furkan.
Seni sikerim dedim.
Bu arada kırmızıyı gidip kıracağım ben. Adamı gidip kırabilirim bence. Geri zekalı ateş topu atıyordu bu arada az kalsın. Yani beyin olmayınca böyle oluyor işte. Adam muhtemelen gelecektir. Evet. Çok iyi. Bayağı zekasını ölçtük arkadaşım. İsmi de Masa amına koyayım. Gel gel. 2 2 3 4. Hop şöyle. Ananı sikim, ortasına bloğu koyamadık. Siktir ettik. Bu kadar basit.
Ananı sikeyim.
Yeşiller geliyor. Incoming diyeyim bari amına koyayım. Tabi anlarlarsa. Dedim değil yani, adam havadaydı bildim. Bu ne yapıyor amına? Oğlum bizim takım harbiden engellilerde falan oluşuyor amına koyayım oğlum. Siktirin gidin kendinizi öldürün ya. Bana ne amına koyayım. Ben yeşilleri kırmaya gidiyorum. Bana ne amına. Ha, yeşillerden bir gerizekalı yol yapmaya çalışmış. Sen nereye yol yapıyorsun amına koyayım? Burası lan elmas. Burası burası. Orası değil lan. Nereye yol yaptın ya? Ben de düşersem daha komik olur bu arada. Hiç sıkıntı yok. Hop sen de düş bakalım. Sen de gerizekalısın amına koyayım ya. Tamam şöyle kapattık kendimize. Dur amına koyayım, nereden görüyorsun beni ya? Yatağı kıracağım dur. Kırdım. Kırdım. Siktir git hadi. Lan Pride.
Amına kodumun piç.
Hoppa bitti bu da. Sadece iki tane blue kalmış. Bloğum bitti bu arada. Hop. Çok iyi atladı. Uy. Evet, iki gerizekalı da buradaymış. Haydi bakalım paşam hadi. Hadi defol. Bunu ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Tamam bitti bu kadar. Buradaydı o çocuk. İsim etiketini gördüm çünkü az önce.
Lavuğa bak ya.
Ha, ben öldürdüm değil mi? Çok iyi. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.